Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Şimdi ilk önce kapıdan başlıyoruz. Burada Kral Şakir'in posteri var.
Korsanlar Diyarı filminin.
Evet, biz bunu izlemiştik.
Evet.
Şöyle gelin. Burada abimin çalışma masası var. Şöyle göstereyim. Burada benim tokalarım var. Şunu insan. Burada Legom var. Kız Legosu.
Evet. O Lego var.
Şöyle. Burada kitaplar var. Burada da abimin kitapları var. Burada annemin kitapları var. Burada lol.
Orada bizim kitaplarımız var.
Burada lol bebeğim var.
Şöyle ben.
Burada tuzluk var.
Biraz. LOL Surprise.
Abi yıktın elleri. <laughs>
Abi yıktı her yeri.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
LOL bebeği var bir tane.
Ay düştü. Şöyle bir bebek. Arkadaşlar lol bebek almak istiyorsanız lol bebekler yüz lira filan.
Netlim. Evet, çok güzel. Biberonu var yanında. Yanında neler var?
Şöyle küçük küçük ayakkabılar. Ben hatta giyip göstereyim.
Ben şöyle size onları göstereyim.
Nasıl üstünde nasıl duruyor onları göster. Böyle göstereyim.
Şurada çok tatlı bir biberonu var.
Evet. Çok tatlı.
Bakın simli simli. Çok güzel. Ben buna bayılıyorum. En beğendiğim o yani çünkü.
Ben de en beğendiğim şu elbisesi ve ayakkabısı. Takamıyorum arkadaşlar. Hep bana yardım et. Ben şöyle kama alayım.
Niye takamadın?
Takamadım. Arkadaşlar ben o şunları yeniden göstereyim. Şöyle biberonu çok güzel. Şöyle. Şurada çantası.
Şöyle arkadaşlar ben size göstereyim.
Arkadaşlar böyle.
Kamera bir türlü netleyemiyor.
Evet, onu geçelim.
Evet, neyse bunları geçelim. Çok eğer bunları giydirmeye uğraşırsam çok zaman alır ve videomuz çok uzun olur.
Evet, hadi devam.
Bunun için devam ediyorum. Toplayalım.
Evet, başka nereye tanıtacaksınız? Çalışma masası güzel. Eğlenceli, hoş.
Çalışma masası böyle işte. Ha, burada tavuk oyunu var.
Bu.
Burada benim yatağım var.
Şöyle ben size boydan göstereyim. Açılabilir bir yatak.
Evet. Şöyle bazası böyle açılabiliyor.
Niye burada üç tane yastığınız var? Onları yanlara mı koyuyorsunuz? Duvara çarpmayasın diye.
Evet.
Burada bir trambolin var.
Evet.
Zıplıyor musunuz onda?
Zıplıyorum.
Burada skuteriniz var sanırım.
Hatta göstereyim, şöyle çıkarttı. Pek çıkarttım.
Tamam, neyse. Tamam.
Böyle pembe bir skuter. Işıkları yanıyor. Abimin yatağı da böyle.
Şöyle size şuradan göstereyim.
Abiminki de açılıyor aslında.
Şöyle. Şurada bir sandalye var.
Evet.
Mavi sandalye. Burada benim arabalı yatağım var.
Evet.
Şöyle yandan göstereyim ben size.
Çok güzel bir yatak. O da benimki gibi açılıyor.
Evet.
Hazırsı var. Yok.
Tamam, şu oyuncak sepetini tanıtın.
Burada oyuncak sepetim var. Burada oyuncaklarım dolu.
Evet, çok şey. Burada perde var sanırım gördüğümüz kadarıyla.
Evet. Böyle beyaz bir perde.
Şimdi burada dolabımız var. Dolabın içini açıp gösterir misiniz? Arkadaşlar ne merak ettiği dolap.
Evet, herkes yazıyor. Dolabın içinde neler var?
Evet.
Abinin dolabının içinde neler var diye.
Şimdi ben şu, alttan başlayın şuradan.
Şurada şöyle benim kitaplarım var. Gece okuyorum ben kendim.
Evet.
Böyle süs var.
Süs var bir tane.
Burada trambolin ayakları var.
Şu trambolinin.
Evet. Burada Kral, Kral Şakir'in kitapları var.
Evet.
Abim okuyor. Burada yapboz var.
Alfabe puzzle.
Bunun içinde neler olduğunu bilmiyorum.
Tamam, üste geçelim.
Burada abimin çorapları var. Burada benim montum var. Burada abimin örtüsü var. Burada abimin montları var.
Montları, ceketlerim var benim burada.
Gördüm. Şöyle.
Kotum burada. Burada kot ceketim var.
Koltuğu. Düş.
Burada bir eşeğimiz var.
Evet, eşeğimiz.
Burada benim alt şeylerim var.
Alt pijama bir şeyleri.
Eşofmanlarım var.
Evet, burada üstte üst kıyafetleri var.
Sivi, evet.
Burada da örtüler var.
Tişörtlerim var.
Çarşaflar ne bileyim.
Yastıklar falan var orada.
Evet.
Şimdi sizin tarafı açalım.
Şimdi ben kendi dolabımı açıyorum.
Açmadan önce bir şey söylemek ister misiniz? Çok meraklı bir an.
Böyle.
Wow! Şimdi bize tek tek tanıtın.
Ve üstten başlayıp altı ineceğim.
Tamam.
Burada benim tişörtlerim var. Normal tişört. Burada çoraplarım var.
Şurada kalınları var sanırım. Kazak gibi.
Evet, kazaklar var burada.
Burada altlarınız var. Altı.
Evet.
Giydikleriniz, eşofmanlarınız. Burada üstte giydiğiniz kalın şeyler.
Evet.
Burada e, şey çoraplarınız var.
Kilotlu çoraplarım.
Uzun, kilotlu çoraplar. Burada da pijamalarınız. Değil mi?
Yok. Yazda giyilecek bir şey.
Ha, tamam.
Burada
Burada çoraplarınız mı var?
evet. Burada da montum var. Mont gibi.
Evet.
Bu da montum, yeşil montum. Bu mavi montum, Elsa'lı. Bu beyaz bir mont. Bu pembe mont. Abimin, bu da ceket abimin ama bana oluyor artık.
Küçüklük.
Onun için benim oldu. Böyle elbisem var benim.
Etek var bir tane. Elbise böyle. Güzel. Siz bu üçü arasında hangisini çok beğeniyorsunuz?
Bunlardan mı?
Evet.
Bunlardan valla en çok.
Şöyle çıkarıp gösterelim. Teker teker.
Tamam. Şunu şurada.
Bu böyle. Şöyle sen tut.
Tamam. Şu burası arkası, burası da önü.
<laughs> Evet, simli.
Çok güzel bir elbise.
Buğleme de çok yakışıyor.
Evet.
Öbür elbiseleriniz?
Öbür elbise. Bu da böyle bir elbise. Mickey Mouse, Mickey Mouse.
Evet. Güzel. Öbürü?
Öbürü de göstereyim.
Da böyle.
Bu da çok güzel. Evet.
Kalpli kalpli.
Evet, çok güzel. Bu altta ne var peki?
Altı da göstereyim. Burada peçete var. Burada abimin satrancı var. Burada burada mayolar, bir şeyler, çantalar falan.
Orada altta çamaşırlar, pijamalar falan var. Onlar var.
Burada bir tane sepet var.
Sepette bezler var. Karmış, karma karışık bir sepet orası. Başka tanıtabileceğiniz bir yer?